Merhaba arkadaşlar, bugün saksıda lavanta nasıl yetiştirilir, püf noktaları nelerdir, onlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, lavanta tıbbi aromatik bitkilerden önemli bir yere sahip ve hoş kokusuyla kozmetikte çok kullanılan, özellikle kolonya yapımında, yine parfüm yapımında ve diğer krem muhteviyatında kullanılan bir bitki. Uçucu yağı çok kıymetli. Bu yağı elde etmek için tarla şartlarında lavanta yetiştiriciliği yapılabiliyor. Belli türleri var, yağlık olan türler. Yine görsel açıdan olan intermedia türü, daha büyük boyutlu, büyük yapraklı, işte şu anda bizim saksıda yetiştirdiğimiz gibi. Bununla birlikte arkadaşlar evimizde biz saksımızda lavanta yetiştirerek bunun yapraklarını alıp kurutup daha sonra çay yapabiliriz. Şifalı veya farklı amaçlarla kullanabiliriz. Her şeyden önce görsel bir çiçek şeklinde yetiştirebiliriz. Şu anda fidemizi diktik büyüme aşamasında ve ilkbaharda lila renkli ve çok hoş kokulu çiçekler oluşturacak. İşte bu bitkiyi bizim saksıda yetiştirmemiz oldukça kolay. Arkadaşlar, lavanta bitkisi çelikle çok rahatlıkla çoğaltılabilir. Şu anda bu görmüş olduğunuz alanda bir lavanta fidesinden aldığımız çelikleri, yani çelik dediğimiz değerli arkadaşlar bitkinin yaprak ve saplarıyla birlikte dal kısmı, hemen gösterelim. Şu mesela bir çelik. Bunu biz arkadaşlar rahatlıkla bir bitkiden tohumla üretilmesi biraz çünkü süreç alabiliyor. Çok yıllık bir bitki olduğu için. Mesela şu şekilde büyümüş tarla şartlarında, park bahçelerde her yerde rahatlıkla görebileceğimiz lavanta bitkileri olabilir. Onlardan küçük bir dal parçası alıp hemen alalım. Evet. Şu şekilde arkadaşlar yaklaşık 5 santimetrelik kısımdaki yaprakları da alıyoruz. Ve bu şekilde fide olarak bunu kullanabiliriz. Bunu direkt saksıya dikip orada yetiştiriciliğini yapabiliriz. Aynı zamanda perlit ortamı, işte tarım marketlerde bulunan perlit değerli arkadaşlar çok çabuk kökleniyor çünkü su tutma kapasitesinden dolayı. Bu perlit ortamına dikebilirsiniz. İşte burada bizim diktiğimiz gibi ve kısa sürede yaklaşık 10-12 gün içerisinde kökleneceğini göreceksiniz. Hemen bir tanesini, bunu yaklaşık 15 gün önce dikmiştik. Bir tanesini söküp kök durumuna bakıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni yeni kılcal kökler oluşmaya başlamış. İşte bu noktadan sonra bunu saksıya dikerek saksıda da çok güzel kokulu lila renkli çiçekleriyle hoş bir görüntüye sahip lavanta bitkisini bu şekilde yetiştirmiş oluruz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar kökün 2 hafta içerisinde çok iyi bir gelişim göstererek fide haline geldiğini görebilirsiniz.